İnsanoğlu, kaynakları ekosistemlerin ürettiğinden çok daha hızlı bir şekilde tüketiyor. Ama artık hem üretimde hem de tüketimde daha sorumlu davranmalıyız. Dünya çapındaki elli sürdürülebilirlik ve iklim liderinden birisi olarak tesislerimizde eski ürünlerin iadesi ve geri dönüştürülmesiyle ham madde kullanımını iki yüz elli ton azalttık. Ürünlerimizde yeniden kullanılabilir parçaların sayısını yılda otuz bin adet oranında arttırdık. Geri dönüştürülebilir ambalaj kullanımı oranını yüzde yüze çıkardık. Wilo üretim sahalarındaki geri dönüşüm oranını yüzde doksana çıkardık. Çünkü daha yeşil bir gelecek için dünyanın öncülere ihtiyacı var.